Ha gel Rüzgar. İpliği getirdin mi yavrum?
Ne ipliği anneanne?
İplik alın demişim ya. Yani demiştim.
Öyle bir şey demedin anneanne. Misket geldi mi ona bir şey sormam gerekiyordu.
Geldi geldi odasında. Ah pantolonunu bitirdim. Çok güzel oldu. Hemen getireyim yavrum.
Peki anneanne.
Allah Allah. Misket ip alacaktık dedi. Bu niye öyle bir şey demedin diyor.
Merhaba Rüzgar Ay.
Merhaba Dürüye abla.
Ben bir Nemide teyzeye bakayım da geleyim.
Dürüye abla otur. Gider misin Rüzgar? Seninle konuşacak bir şeyim yok benim.
Misket, gerçekten yanlış anladın beni.
Git Rüzgar.
Ay Misket niye öyle dedin ay?
Ha Rüzgar al. Al. Aa, Rüzgar.
Ay ne dedi gitti demedik ya.
Nereye sen nereye Dürüye sen de. Aa, bak görüyor musun kotu unutup gitti. Şaşkın olan. <laughs> Bana unutkan derler. Bu benden unutkan ayol. Bir de genç olacak.